Of, ne olacak bu iş ya?
Of, ne olacak bu iş dediğiniz noktada Şehsuvar devreye girer. Siler süpürür. Şehsuvar. Office boy. Gizem Deniz'in röportajını hazırlıyorsan yardımcı olabilirim. Şimdiye kadarki bütün röportajlarını okudum.
Yok ya, ne röportajı? Bizim evi biraz toparlatmaya çalışıyorum ya. Bizim iç mimar arkadaşlarla konuşunca öyle bir fiyat çekiyorlar ki aşağı yukarı evi satmam gerekir yani karşılamak için.
Senin yüzünü buluyor yani.
Aşağı yukarı buluyor.
Bak benim iki tane mimar arkadaşım var.
Hı.
Tamam mı? Birkaç tane evi de yaptılar. Gayet başarılı çocuklar. İndirim de yaparlar sana. Bir konuş istersen.
Hı. Olur. İyiler mi yani? Yapabilirler mi?
Şahane çocuklar. Oha filan olursun yani. Bende kartları var. Bir dakika. Heh. Yalnız
Ne?
bak sakın onlarla diyaloğa girme. Yazılı diyaloğa gir. Arkadaş olma. Uzun sohbetlere oturma.
Ne diyorsun oğlum? Versene şunların kartlarını. Versene oğlum kartı.
Bak sakın dediğimi aklından çıkarma. Uzun sohbetlere oturmak yok. Çok uzun diyaloglara girme. Telefonla falan hemen görüş bitsin iş, tamam mı?
Allah Allah. Ver. Kıskanç mısın nesin ya?
Kıskançlıkla alakası yok güzelim. Yakında anlarsın.
Ay şuraya da şöyle leopar desenli bir koltuk koyalım dermişim.
Ben de olmaz ayol, duvarı leopar yapalım dermişim.
Arkadaşlar burayı böyle biraz derleyip toparlamak ne kadar sürer? Mesela Perşembeye kadar bitirebilir misiniz? Perşembe günü bir davet gibi bir şey var da burada.
Ay bitirmek yani bitirmek ne demek? Yani şu tarafa isterseniz şark köşesi bile yaparız dermişim.
Ya ben de onu sizden isteyecektim ama söylemeye utandım dermişim.
Hadi bakalım hayırlısı hayırlısı. Kolay gelsin kızım.
Aa, sağ ol babacığım.
Ne yaptın? Ustalara bir şey ikram ettin mi?
<laughs> Arkadaşlarım Berçin ve Sercan evi biraz modernleştirecekler, dekorasyon yapacaklar.
He? Oh, özellikle sizin gelişinize çok memnun oldum. Çünkü burası ne de olsa ikinci kat. Benim kızım da sağ olsun, ayıptır söylemesi, biraz dikkatsizdir. Günü gününe uymaz. Bakarsın kapıyı pencereyi açık bırakıverir. O yüzden demir yapmak daha güvenli olur.
Demir mi? Biz demir yapmayı hiç düşünmedik.
Neden, siz kaynakçı değil misiniz?
Kaynakçı mı?
Ha.
Kaynakçı mı? Ay Allah seni kahretmesin, çıkar şu gözlükleri dermişim.
Babacığım annem ne yapıyor? O da yalnız kaldı değil mi yan tarafta?
En iyisi geçelim, bizim tarafa geçelim de o da duysun neler yapılacağını.
Tamam.
Hem zaten sen bu ustalarla uğraşamazsın kız başına. Bunlar adamı sulu getirir, susuz götürür.
Babacığım onlar usta değil.
Belli, bu yaşlı usta olur mu? İki tane çırak çocuğu bulmuşsun, ev yaptırmaya kalkmışsın be kızım. Ah be kızım ah. Hadi geçelim de bizim tarafta bir konuşalım.
Tamam.
Ah ah kızım var mı? Evladım var, derdim var.
Arkadaşlar annemlere geçelim, rahat rahat oturup konuşalım.
<laughs> Ne sıcak, ne hoş bir aile ortamı. Amcaya baba diyebilir miyim dermişim.
Pardon bir dakika.
Alo.
Alo Aslı'cığım. Ha, şekerim bak Cem Bey bütün holding çalışanlarıyla kısa kısa tanışma toplantıları yapıyor. Seni de saat 4'e koymuşlar, haberin olsun.
Alo. Tamam. Niye bu kadar önemli bir şey değil ki? Niye özellikle haber veriyorsun arayıp?
Saat 4'te gelesin diye.
Tamam gelirim, bunda bir şey yok. Büyütülecek bir şey yok. Sakin olalım. Bir şey yok bunda. Gelirim ben 4'te. Tamam.
<laughs> İyi hadi görüşürüz.
Tamam, bay bay.
Hadi bir kenara çökün de yiyin şu sandviçleri, açsınızdır.
Ah çok mersi. Biz sushi yedik geldik.
Ne?
Tokuz.
Ne?
Hele bu sabah aç karnına nasıl tıktı o çiğ balıkları mideye böyle böyle. Yani şahsen ben ton balığının neslini tüketti dermişim.
Duydun mu ayol? Açlıktan çiğ balık yemişler.
Ya görüyor musun İfo? Şu fukaralığın gözü çıksın vallahi. Ya şu bina işini yapsınlar da bari 3-5 kuruş alsınlar. Sevaptır. Çocuklar bakın bizim aşağıda bir muhallebici dükkanımız var. Canınız istediği zaman ne zaman isterseniz gidin orada karnınızı doyurun. Benim ismimi söyleyeyim, para pul istemez. Bendensiniz.
<laughs> Evi yapmanız karşılığı hayat boyu su muhallebisi dermişim.
<laughs> E tabi yani böyle ufak tefek rüşvetler lazım. Perşembeye kadar bitecekse.
Aa, niye perşembe günü?
Birkaç insan geliyordu anne perşembe akşam. Birkaç arkadaş çağırdım ben.
Aa, ama Aslı'cığım leş gibi eve misafir mi çağırdın?
Ay anneciğim temizlenir o güne kadar.
Ay nasıl temizlenir? Kim temizler? Gündelikçi buldun mu?
Buldum buldum.
Nasıl, iyi biri mi bari?
Süper.
Ha, iyi iyi, ama sen yine bana gönder, ben görüşeyim. Sen anlamazsın o işlerden.
Tamam sen görüş daha iyi.
Ha. Oğlum yemediniz sandviçlerinizi. Ha, utanmayın ayol, utanacak bir şey yok. Ay ben bunları sararım. Akşam evde yersiniz ha. Hadi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.